Şimdi sizleri sevgili izleyiciler Van'ın Gürpınar ilçesine götüreceğiz. Van'ın Gürpınar ilçesinde pancar toplamaya gittikleri sırada mahsur kalan vatandaşların imdadına ekipler yetişti. Yaylada mahsur kalan vatandaşlar jandarma, AFAD ve UMKE sağlık ekiplerince kurtarıldı.
Van'ın Gürpınar ilçesinde pancar toplamaya gittikleri sırada mahsur kalan vatandaşlar jandarma, AFAD, UMKE ve sağlık ekiplerince kurtarıldı. Gürpınar ilçesinin Kuşadağı mahallesine bağlı Badile Güle Yaylası'na çıkan vatandaşlardan 12'sinin aşırı yağmurdan etkilenmesi ve ikisinin de kaybolduğu ihbarı üzerine jandarma, AFAD ve Acil Durum Müdürlüğü, Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, 112 Acil Servis ekipleri bölgeye sevk edildi.
Allah yardımcınız olsun. Bizim çocuklar dağ otuna gitmiş pancar toplanmaya. Orada kar yağdı. Büyük bir kar yağdı. Bize telefon geldi. Arabamız yetişmiyordu. Sağ olsunlar AFAD, ambulanslar geldiler. Allah devletimize zaval vermesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize teşekkür ederim. Yetiştirdiniz. Yalnız bir kızımız düşmüş, ayağı kaymış. Kolundan biraz rahatsız oldu. Şimdi doktorlarımıza göstereceğiz. İnşallah bir şey yok. Yani sağ selamet getirdiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Geçmiş olsun.
Yaklaşık 3 saatlik çalışma sonucunda etkilenen vatandaşlara ulaşılıp herhangi bir sağlık sorunu olmadığı tespit edilerek köye bırakıldı.
Evet. Her nerede bir afat yaşadığımızda imdadımıza yetişen devlet kurumlarını alkışlıyorum gerçekten. Jandarma, polis, AFAD, bu sosyal yardımlaşma, Kızılay, bunlar o kadar önemli birimler, kurumlar ki onun için herkesin destek vermesi lazım. Başımız dara düştüğünde, annelerimiz, yaşlılarımızın bir yeri kırıldığında ya da hamile olduklarında helikopterlerle ve bir afet olduğunda o anda orada biten kurumlar Vanlılar tarafından alkışlanmalı. Onların değeri bilinmeli. Görüyorsunuz başımıza bir şey, küçücük bir şey geldiğinde hemen bir yerde mahsur kaldığımızda hemen imdada yetişen kurumlar var, ekipler var. Onlar var olsun. Alkışlamak lazım.